Yazık. Arabasının.
قبله قبله.
Kablo.
قبله نماز، صلات، نماز، نماز.
Ha, ha biliyorum biliyorum bunu.
Akşarap.
Akşarap ha. Biliyorum.
شما با این چرخ میری شب کجا میخوابی؟ سوغات سوغات.
Sogat, Sogat. Burası Sogat.
سوغات.
Daha önce gelmedin mi hiç?
Ha?
İstanbul'u görmedin mi hiç?
İstanbul'a gelmem.
Gelmedin ha.
Yaxşı ha?
Yaxşı, yaxşı. Günaydın. Bu dünkü harabe yere kurdum. Gece ay ışığı vardı. Allah'tan bir aydınlık vardı ama aslında burası biraz korkutucu bir yerdi. Biraz da soğuktu. Oy. Ah. Ama idare ettik. Hayattayız. Şimdi buradan Şahrıza isminde bir şehre gideceğiz. yirmi kilometre. Biraz şuraları bir keşfedelim bakalım. Burası böyle bir harabe. Burası cami. Helikopter geçiyor. Kaldırmamışız. Aa, bu ne ya? Ana tüp var burada. Kim var mı içinde? Oo, full tüp varmış burada ya. Ulan bilseydik yemek falan yapardık. Burası da cami. Vay anasını, tepemde helikopter geziyor şu an. Askeri helikopter hem de.
Çıktım kamp yerinden. Bu arkamda gördüğünüz birkaç dükkanın olduğu yerde de bir sosisli yedim. İnşallah ölmem. Ondan sonra çok bir yer yok etrafta çünkü. Şah Rıza var önümde. Oraya doğru gitmeye çalışıyorum. Kaç kilometre? Bir yirmi otuz yirmi kilometre falan mı? Öyle bir şey. Buralarda yollar benim için biraz kötü. Dar bir ana yol var. Yan yollarda yan şerit falan da yok. Gidebileceğim bu sağ taraftaki yerde çok engebeli. Zorlanıyorum ya. Bayağı zorlandım şimdi. Selam.
سلام.
Kubi.
خوبی؟ خسته نباشی.
Sağ ol, sağ ol Kubi.
سلامتی. مال کجایی؟
Şiraz.
شیراز؟
Aha.
میری تا شیراز ها؟
Ha, Şiraz'a gidiyorum.
سلامتی. قبله نما نداری؟
Ha?
قبله نما.
Ne, ne demek o abi?
قبله قبله.
Kablo.
قبله نماز، صلات، نماز، نماز.
Ha, bilmiyorum. Bilmiyorum.
فارسی بلد نیستی؟
Farsi belet nistam abi na.
مگه ما شیراز نیستی؟
Ha?
مال کجایی؟
Ha? Dur translate kullanalım.
مال کدوم کشور؟ مال ایرانی؟
Ben Türk'üm.
ترکیه؟
Türkiye ha.
آه به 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 ترکیه.
Ha Türkiye, Türkiye. <laughs> Kı kıbleyi arıyorsun.
ترکیه. قبله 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 نماز نماز صلات.
Kıble. İstersen bakayım uygulamadan.
با گوشی با گوشی بدم قبله نما.
Tamam. Adam kıblenin yerini bana sordu. Ben de bir uygulama indirdim. Kıblenin yerini gösterdim. İki dua aldık adamdan. Ayaküstü. Burası Şahreza isminde bir şehir. Burası da merkezine yakın bir yer. Dağlar çevirmiş buraları vesaire vesaire.
جیران.
Duman Yakşı isim.
اسم بیا اینا رو بگیر.
Ba, thank you bro.
چی؟
No thank you.
می‌خوایم پشت ما بیاین؟
Arkadaş sağ olsun bana yardımcı olmaya çalışıyor. Uygun fiyatlı restorantlı şuydu buydu falan. Onlara bakıyordum da. Şimdi birisi de onu aldı arabayla. Takip etsin bizi dedi. Ben şimdi onları takip ediyorum. Yok, işe yaramadı. Beni bir otele getirdiler. Gene param yok. Para bekliyorum sarraftan. O yüzden otelin parasını ödeyemem. Şimdilik sadece yemek param var. Gidip bir yerlerde yemek yiyeceğim. Oturacağım bilgisayarda biraz takılacağım. Veya şarj edeceğim bilgisayarı. Ondan sonra gideceğim kamp yeri bakacağım. Bugünlük kaderimiz böyle. Çok iyiymiş burası be.
Evet abi, Türkiye'den geldim. Yaşıyım, sağ olasın. Şiraz'a gideceğim de bugün buralardayım. Nasıl abi? Vallahi otel bakıyorum aslında abi ama. Yaxşıyam, sağ ol. Mihman ol bana diyor, misafir ol diyor, gidiyor. <laughs>
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ ol. Nasıl abi?
کجا می‌خوای بری؟
Şiraz'a gidiyorum abi, İsfahan'dan geliyorum.
آه.
İsfahan'dan geliyorum. İki, two, two months in İran.
چرخ معلوم بود که راه دور می‌خوام برم. از
Aa, sağ ol, sağ ol, sağ ol abi, memnun.
من گفتم کجا می‌خوای بری؟ گفت شیراز. شما با این چرخ میری شب کجا می‌خوابی؟
Mahal Eskan. Eskan.
Memnun.
خواب کجا میری؟
Ha öyle çadır kurmak için tent. Çadır kurmak için yer bakıyorum.
آه چادر در.
Ha çadır, çadır için yer bakıyordum buralarda.
آه.
Ha burada çalışıyorsun. İyi.
Burada Türk şey var ha.
Ha?
Burada da Türk şey var.
Ne var?
Türk şey, Türk, Türk.
Ha Türkler var diyorsun burada da.
Ha burada burada çok var.
Ha eyvallah, eyvallah.
مال کدوم شهر استانبوله؟ میگم کدوم شهر ترکیه است؟
Ne Türkiye şehrinin İstanbul'da.
İstanbul'dan geliyorum.
خود استانبول.
Evet, İstanbul'dan ha.
İstanbul'un neresi?
Ee, Bebek'teydim. Bebeği biliyor musun?
Bebek, bebek, bebek. Hey vay vay, Allah Allah, Allah Allah.
Ha, bilirsin. <laughs> Gezdin mi oraları hep?
Vay vay. İstanbul çok güzel olsun var.
Çok.
Hafta başı pazar günü on ikiye birlik kesim geliyorum İstanbul'a.
Ha ha.
İran şehrinin bir Tehran'ı var. Furuz'da İmam Hümeyni.
Evet, Tahran. Geçtim Tahran'dan.
Uçacağın yerde geliyorum İstanbul'a.
Tahran'dan İstanbul'a uçacaksın.
Tehran'dan? Aa.
Aha helal. Ben oradan geldim zaten.
میدون امام رستوران هست، رستوران.
میگه از همونجا اومدم.
Ha. Siz de oraya mı gidiyorsunuz?
بهش بگو آب شهرزا با اینجا فرق داره.
بریم از اون ور میدون امام، بریم بریم صاف
E arabanın arkasına atalım bisikleti.
Gel gel.
Ha. Dur abi bekle.
Bekle yani sab.
Ha. Hop.
Bekle bekle.
Bekle.
Muhammed bekle.
Dur orayı kurtar. Şurası takıldı bak. İşte budur. Sığmazsak arkaya oturayım ben.
Yok gel gel abi.
İran'ın alkolü ha. Bakayım kokusuna.
فاطمه بیارم.
Ah şarap.
Ha biliyorum biliyorum bunu. Ak şarap ha. Biliyorum bunu.
می‌خوای؟
İçir misin?
Ara sıra.
Sen şeyli evli. Sen yok mücerred.
Yok değilim. Değilim. Senin neçe yaşın var?
Benim e, otuz.
otuz. Ben senden üç yaş büyüğüm. otuz üç.
üç yaş, otuz üç.
Ha otuz üç.
Sağ olasın.
Tamam sağ ol abi. Yine çok güzel soslu bir tavuk. Bu pilav. Biraz soğuk ama güzel. Gayet güzel. Orası çok kalabalık benim için.
قبلا مونده اینجا؟
Çok kalabalık. Ben biraz daha ilerleyip daha tenha yerler bulacağım.
Abi
Buralar...
Soğuk. Günaydın. Şarjım falan çok azdı. O yüzden şimdi video çekebiliyorum. Şimdi de saat yedi. Erkenden bu sefer hazırlanıp gideceğim. Ondan sonra erken hareket edeceğim. <laughs> Bunu daha kaç defa söyledim bilmiyorum ama. Uyku tulumlarını katlamak yerine böyle tıkıştırmamızı istiyorlar üreticiler. Aha, az kalsın modemimizi unutuyorduk ya. Başka var mı bir şey unuttuğumuz? Şunu da çöpe atalım. Yüklendik. Şurada tuvalet var. Tuvalete gideceğim. Kahvaltılık bir şeyler. Kahvemiz için sıcak su. Bu yanda değil mi abi? Bu yanda. Şimdi yok mu?
Bak, bak orada koy kişi gel bak, çerek almış.
Aha tamam sağ ol.
O tarafta, o taraf.
Tamam sağ ol sağ ol. Sağ ol.
Bak kişiye bak.
Gördüm gördüm elinde çörek var, sağ ol. Selam. Selam bir tane aga. Yek. Ha. Aa, ne güzel bant baksanıza. Hop oradan bir şey hamur oto, otomatik. Yuvarlanıyor yuvarlanıyor yuvarlanıyor. Sade olsun. Ha. Sağ olasın. Memnun. İnanılmaz rüzgar var. İlerleyebilmek çok... Ah! İlerleyemiyorum çok. İlerleyemiyorum ya. Bakalım belki birileri durursa. İki pedal çeviriyorum, biri boşa gidiyor. Mehmet abi.
Evet, ne?
<laughs>
<laughs> İرادت. سلام.
Mehmet abiyle buluştuk. Mehmet abi dedi ki gel misafirim ol, yemek yiyelim. Geldik, yemek yedik. Öğlen yemeğini yedik. Ee, Hüseyin miydi senin oğlanın ismi? Oğlan, çocuk, bala ismi.
متوجه نمیشه.
Me- Mehmet Hüseyin miydi çocuk? Çocuk. Bala. Boy.
Boy, my boy.
Uh, your boy.
Oy.
İsmi neydi? Adı neydi?
محمد حسن.
Muhammed Hasan ha. Çok tatlı bir çocuk var Muhammed Hasan. Şimdi Mehmet abiyle biz şeye gidiyoruz. Spora gidiyoruz. Ee, beraber spor yapacağız. Nasıl bir yere gidiyoruz onu da bilmiyorum ama burası Sa Sa Sagok mu abi buranın ismi? Sa Sogat, Sogat.
سوغات سوغات.
Burası Sogat.
سوغات.
Buradayım zaten aşırı rüzgar vardı. Bu rüzgarda hiçbir yere gidemezdim. İyi oldu.
چی شما؟
Ve Mehmet abi bugün bel çalışıyor, sırt çalışıyor. Burada ağırlıklarla ben karın çalışacağım. Bu abimiz koşuyor. Güzel güzel.
Şu kardeşlerin hepsiyle tanıştım zaten. Türkiye'den geldiğimi duyunca hepsi gelip yanıma selam verdi. Şu arkadaş Kaşkay Türküymüş. Onu da bulduk. Bu arkadaşla da tanıştık. Gel benim mihmanım ol dedi ama ben Mehmet abiye söz verdim. Şimdi Mehmet abi kaldırıp indirirken de çekeyim. Ne o elindeki? O elindeki ne? Çikolata mı? Çikolata mı ha? Çikolata mı ha?
Şokolat.
Ye, yemeyecek misin sen? Hadi ye. Açayım mı sana mı açayım ha? <laughs> Öyle mi ha? Oy ama oy ama oy. Ha? Sen, sen bir şey değil.
می‌خواد بوستت کنه.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum o zaman. Hadi ben görüşürüz. Bye. Bye. <laughs> Ben gidiyorum, görüşürüz. Ha? Bye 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 bye. Sister, thank you.
خواهش می‌کنم، خوش آمدید.
Thank you. Sağ ol, sağ ol. Demet gel. Demet gel. Sağ ol.
ممنون.
Yanlış bir şey de söylüyor oluyor. Sağ ol, sağ ol. Anahtar üstünde kalsın. Selamet, selamet sister. Sel selamet. Hadi bay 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 bay. <laughs> Evet abi bisikleti deniyor. Bu, bunlar şimdi balans yapacak buna. Bak. Tamam. İyi. Tamam Mehmet abi. <clears throat> Demet gelme abi.
David Gerb abi. Sağ ol. Sağ ol. Selamet. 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 Thank you for everything. Thank you.
در پناه خدا God.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Hüdafiz abi. Hüdafiz. Hüdafiz. Sağ ol. Sağ ol.
برو برو ببینم.
Tamam. Şimdi bu Abade'den çıkıyorum. Şimdi size bu İran insanlarının misafirperverliği hakkında kısa bir hikaye anlatacağım kendimle ilgili. Şahrıza şehrinden Şahrıza şehrine gittiğimde Duman diye bir çocukla tanıştım. Kaşkay Türk'üymüş ama çok Türkçe bilmiyor. Neredeyse hiç Türkçe bilmiyor. Neyse Translate'ten falan biraz konuştuk, ettik, beni işte misafirhaneye, hostele falan götürdü, restorana götürdü bilmem ne falan. Kısaca bir görüştük, sonra görüşürüz dedik. Ayrıldık. Benim numaramı da kağıda yazmıştı. Ondan iki gün sonra bugün bana kardeşi yazıyor. Daha çok Türkçe biliyormuş. Diyor ki Duman'ın Türkçesi yoktu, kusura bakmayın, asıl benimle görüşülmesi lazımdı size. Size yardımcı olamadık. Sizi misafir edemedik. Size yemek yapamadık. Lütfen hani kusurumuza bakmayın. Affedin bizi bilmem ne falan filan diye yazmış WhatsApp'tan. E çok ilginç değil mi ya bu kadar da? Hadi bu kadarı da biraz abartı gibi geliyor bana artık yani. Niye bu kadar hani? Bilmiyorum. Bilmiyorum, değişik bir misafirperverlik kültürleri var. Gerçekten çok misafir seviyorlar. Çok seviyorlar. Buradan sonra ilk ulaşacağım şehir Sefa şehir. Hep kamyon, hep kamyon ya. Kafam sikildi yemin ediyorum ya. Yine çok rüzgar var ama arkamda esiyor. Şöyle bir doldurayım, bisikletimi tutayım bilemedim vallahi. Bunu abihaneden almıştım. Hala duruyor. İki çeşit meyve püresi ezmesi. Lavaşek diyorlar buna. İki jelatinin arasına koyuyorlar bunu. Öyle kuruyor. Sonra bunu böyle yiyorsun yani. Böyle ince bir tatlı. Baksanıza çöl böyle burası, çöl. Öyle bir çöl. Ve acıktım. Selam. Kubi.
Evet, خسته نباشی.
Sağ sağ. Kubi, Kubi, Kubi. Bir şeye ihtiyacın var mı?
خراب خراب.
Bozuk.
آره ماشین تسمه انداخته.
Bak bakalım. Dayının kayışı atmış ya. Yazık. Arabasının.
امداد خود رو خود امداد خود.
Bakalım. Baksanıza dayının kayış atmış. Komple.
سلام.
Selam.
خوبی؟
Kubi sağ ol, sağ ol.
سلامتی، قربونت.
Selamet.
از ترکیه اومده. توریست توریست.
اه. آه. سلام، خوبی؟ سلامتی.
Selamet abi, selamet.
حالت چطور؟
Sağ ol.
تا کجا می‌خوای بری؟
Şiraz'a gidiyorum abi. İsfahan'dan. İsfahan'dan geldim, Şiraz'a gidiyorum.
بعد شیراز بر میگردی یا دوباره میری؟
Şiraz'dan devam edeceğim Pakistan'a.
میری کجا؟
Pakistan.
پاکستان.
Aha.
از شیراز دیگه میری اوورا؟
Ya Şiraz'dan aşağı ineceğim. Bender Abbas, Kiş, Hürmüz.
آه، عسلویه اوورا هم میای؟
Oraları da gör. Ha, oraları da gezdikten sonra Pakistan'a geçeceğim.
عسلویه هم میای؟
Nasıl yani?
عسلویه، عسلویه میره جمع عسلویه فیروز آباد جمع.
Ha oralardan, ha oralar.
اگه عسلویه اونجا اومدی بیا، من عسلویه ام، من کارمند شرکت نفت عسلویه ام.
Ha sen Aseli. Ha.
آره.
Ha tamam anladım anladım.
آه، شماره ما بردار، اومدی اونجا بیا یه شب بیا خونه پیش.
Oralardansın sen. Tamam şimdi benim hattım dayının telefonunda. Benim sim, sim kart dayının telefonunda.
آه باش. اوکی اوکی.
Birazdan hallederiz.
اومدی.
بله.
خب آقا چی شد؟ نگاه کن، اصلا هیچی در نیومد برادرم.
گو یدکش میارم، گفت اقلا یدکش بیاد من تو آبادی می‌رسونه اونجا، یک یک یکی به یکی به داد ما می‌رسه.
همین تمام. آره یک مکانیکی درسته.
Tamam tamam abi.
امید امید منی.
اوکی
Sağ ol sağ ol sağ ol.
فدایت.
Sağ ol sağ ol.
آقا خداحافظ، قربونت.
قربون.
Senin bir şeye ihtiyacın var mı? Bir şey lazım mı? Ab, nan, bir şeye ihtiyacın var mı?
من من هیچی هیچی دارم، همه چی.
Tamam. Her şeyim var tamam tamam. O zaman ben gidiyorum.
قربونت، خیلی لطف کردی، ممنونم.
Selamet. Selamet, selamet. Bir şey yapamadım.
امید امیدمی امیدم.
Selamet. Sonunda bir Allah'ın kulu halime acıdı da kendiliğinden durdu aldı beni. Bu abiler sağ olsunlar. Yorgunluktan dudaklarımın haline bak. Ana ana cadde ha bura.
Bu cadde asli, cadde asli.
Ha as ha.
شیراز، بندر عباس. ها bu tablo yürü tablo.
Daha önce gelmedin mi hiç?
Ha?
İstanbul'u görmedin mi hiç?
İstanbul ha geldim.
Gelmedin ha.
Yaxşı ha?
Yaxşı, yaxşı. Hiç Türkiye'ye gelmedin ha?
Aslan عراق gelmişim.
Ha, ara.
عراق.
Gitti. Bir daha yapman lazım. Ha, tekrar konuş.
بابا وقتی میکروفون میاد با بزنی روش.
Zaman
Konuş tekrar.
خرابش کن.
Dur. Dur. Konuş.
حرف بزن.
پدر مادر خود در استانبول زندگی می‌کنن.
بگیر اون طرف ببینه.
Ee, Balıkesir'deler onlar. Başka şehir.
نمی‌دونم.
Onlar başka şehirdeler. Ha, Tebriz'desiniz. Tebriz'den de geçtim abi. Tebriz'den de geçtim. Ha, Nakade, Urmiye, Tebriz o şekilde yaptım. Tebriz'den de Ardebil'e geçtim. Aa, biliyorum. <laughs> Biliyorum. Ben oradan sonra Astara'ya geçtim. Astara Çoluş, oradan Tahran'a geçip Kum, Kaşan, İsfahan, sonra da şimdi bu buradan Şiraz'a doğru geçtim. Hoppa.
Azam این سیاه دونه داره. ای بله. دنبه بذار.
دیگه جاش نمیشه. دیگه جاش نمیشه. صبر کن یه ذره جمع شه.
نه یه سیخی بیار بزن روش، بیا بزن بزن گوشش، بیا بزن نه بزن.
Babama söyledim, belki de arabaya binmemelisin.
Sorun değil. Sorun değil, okey. Sorun değil.
خورش سبز غذا ایرانی ها، یعنی جوجه کباب اونجا هم همینی.
همه جا ریزت همه خورشه.
Bazen translate'ler acayip kötü çeviriyor.
چی؟ کدام؟ کدام؟ یه چی دوربین همونه که رفتیم بالا دستم.